Kanal 15 Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz 16 Eylül 2023 Cumartesi'yi gösteriyor. Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizler için derlediğimiz haber bülteniyle karşınızdayım. Sevgili izleyenler, bültenimize Burdur'da meydana gelen bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'da seyir halinde olan elektrikli bisiklet yaya olarak ilerleyen ilkokul öğrencisine çarptı. Kazada çocuk yaralandı. Burdur'da elektrikli bisikletin çarptığı ilkokul öğrencisi EA hastanelik oldu. Edinilen bilgilere göre Burdur Merkez Burç Mahallesi Stadyum Caddesi'nde meydana gelen kazada TD yönetimindeki elektrikli bisiklet okuldan çıkan Gazi İlkokulu 1. sınıf öğrencisi EA'ya çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı müdahalenin ardından EA ambulansla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Elektrikli bisiklet sürücüsü TD ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. EA'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Kent Belleği evinde incelemede bulundu. Proje hakkında Kanal 15 aracılığıyla kamuoyunu bilgilendirdi. Kent Belleği evinin Burdur'un geçmişten günümüze tarihine ışık tuttuğunu ifade etti. Burdur Belediyesi tarafından hayata geçirilen Kent Belleği Müzesi'nde çalışmalar tamamlandı. Kent Belleği Müzesi kısa süre içinde ziyarete açılacak. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Kent Belleği Müzesi'nde incelemede bulundu. Proje hakkında Kanal 15 aracılığıyla kamuoyunu bilgilendirdi. Kent Belleği Müzesi'nin Burdur'un geçmişten günümüze tarihine ışık tuttuğunu ve kısa sürede ziyarete açılacağını ifade eden Başkan Ercengiz, Kent Belleği Müzesi projesinin Burdur'un tarihi ve kültürel yapısı, doğal mirasları, gezilip görülecek yerleri, sanatçıları ve tanınmış isimleri gibi birçok konuyu bünyesinde barındırdığını aktararak okul gezileriyle öğrencilerimizi burada ağırlayacağız. Burdur tarihini her yönüyle gelecek kuşaklara aktarmaya çalışacağız. Çocuklarımız özümüzü, kültürümüzü öğrenmeli ve onlar da kendilerinden sonraki nesillere bu mirasları taşımalı. Projede emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi.
Yakın tarihe belki biraz ışık tutmak, hatırlatmak, bilmeyenler için de öğrenmek için iyi bir fırsat yarattığımızı düşünüyorum. Burdur Kent Belleği Evi plan Projesi kafamızda aslında uzunca bir süredir vardı. Öncelikle bu Piribaşlar Konağımızı daha fonksiyonel, daha işlevsel hale getirmek gibi bir düşüncemizi Kent Belleği eviyle birleştirdik. Çünkü buraya yapılan restorasyon masraflarının ardından buranın kullanılamamış olması, çünkü bir fonksiyon yüklenilememiş olması halkımız tarafından çok ilgi çekmiyordu. Hem bu binanın dokusuna, ruhuna uygun hem de özellikle en yakın tarihe, yani Cumhuriyet tarihine, Cumhuriyet sonrası Burdur'a önem verdiğimiz bir kent belleği evini meydana getirdik. Burada arkadaşlarımız uzunca bir süredir çalıştı. Yaklaşık 2 yıldır bu projeyi olgunlaştırmaya çalışıyoruz. Yani amacımız titiz bir çalışmayla gerçekten burayı ziyaret edenlerin hem görsel efektlerle, buradaki görüntülerle hem de videolar aracılığıyla aradığı her şeyi bulabilmesini hedeflediğimiz bir kent belleği evi olduğunu düşünüyorum. İnşallah yakın bir zaman içerisinde buranın açılışını gerçekleştirip halkımızın kullanımına sunacağız. Tabii arzum odur ki özellikle Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, Sayın Valimizle de görüştükten sonra buraya bir çalışma başlatıp tüm yavrularımızı buraya getirip biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi deprem evinde, yani depremin anlatıldığı bir odadan sanat ve edebiyatla buluşulduğu başka bir odaya, Burdur'un gezilip görülecek yerlerinin ne zamandan başlayıp ne zamana kadar devam ettiğini anlatan başka bir alandan Burdur geçmişindeki sporun, sanatın, edebiyatın ve Burdur'un ünlü isimlerinin yer aldığı bir alanı çocuklarımızın gezip ailelerine anlattığını, ardından da ailelerin buraya gelip hatırladığını ya da yeniden öğrendiğini görmekten çok büyük kıvanç duyacağız. Burdur'umuza hayırlı olsun. Güzel bir alan kazandırdığımızı düşünüyorum. Emeği geçen tüm personelimize ve işbirliği içerisinde bulunduğumuz diğer müze yapımcılarına, çünkü bazı belediyeleri de ziyaret ettik bu anlamda, destek aldık diyelim en azından fikren. İyi bir kent belleği müzesi oluşturan tüm arkadaşlarımıza ben sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Burdur halkımızı da en kısa zamanda açılışını yaptıktan sonra bu müzemizi gezmeye davet ediyorum.
Başkan Ercengiz, Kent Belleği Müzesi'nde ziyaretçileri nelerin beklediğini de anlattı. Görsellerin video ile desteklendiğini aktaran Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, bilişim çağını yaşadığımız günümüzde ses ve görüntüyle birleşen materyallerin daha akılda kalıcı olduğunu ifade etti.
Malumunuz artık böyle 2 yaşındaki çocuklar bile elinde bir tane cep telefonu, artık her şeyi o sanal dünyadan öğreniyor. Hem görüntünün hem de sesin birleştirilerek verildiği bilgilerin akılda daha çok kaldığını çok iyi biliyoruz. Bu nedenle biz sadece belli başlı öğeleri burada resmedip ya da cismini koyduktan sonra bunu bir sesli anlatımla da, çünkü olası engelli yurttaşlarımıza da ayrı bir Kaynak yaratma adına, bu anlamda bu alandan yararlanabilmelerini sağlama adına sesli video görüntüleri de çekerek bu alanda neler olduğunu, Burdur'da neler yapıldığını, sanatta, edebiyatta, tarihte yaşanmış ne varsa bunları anlatmaya çalıştık. Ve en önemlisi şuydu bizim için, bu işi yapanların, bu işin başına geçen arkadaşlarımızın da hayretle bir yerlerden bir şey bulduğunu gözlemledik. Çünkü zaman geçiyor, bizler de unutuyoruz, herkes unutuyor. Bunları unutturmamak çok önemliydi. Video ile destekledik. Aslında bu alanı dolu dolu gezmek isteyen yurttaşlarımızın bence bir yarım gününü ayırması lazım. Çünkü o videolarını izlemelerini tavsiye ederim. Çok keyifli videolar çekildi. Mesela geçmişteki yöneticilerimizi, milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı ulaşabildiğimiz bu kentin hafızası olan Burdur değerleri, tecrübeli yaşlılarımızı da alıp konuşturduk. Mesela bir odada bunlar konuşuluyor. Diyor ki yani Burdur'da mesela düğün nasıl yapılırdı? Burdur'da eğlenceler neydi? Burdur'da bayramlar nasıl kutlanırdı? Milli bayramlar, dini bayramlar vatandaşa ne anlatırdı? Bunları anlattırdık büyüklerimize. Ya çok keyifli bir oda gezisi veya bir alan gezisi diye düşünün. İnşallah yani bunu halkımızın çok beğeneceğini umut ediyorum. Ama bir başka amacımız öncelikle tabii ki Burdur halkımıza yakın tarihi hatırlatmak. Diğer taraftan da Burdur'a gelen misafirleri, Burdur'a gelen turistleri ilk bu noktadan şehre giriş yaptırıp buradan gezip Uzun Çarşı'dan yukarı pazardan süzülerek Arkeoloji Müzesi'ne göndermeyi hedefliyoruz. Asıl amacımız bu. Son derece keyifli sokaklar var. Örneğin bir uzun çarşıda bir şehir kulübümüzün görülmeden gidilmesi bir kayıptır. Ya da saat kulemizin görülmeden, Ulu Camimizin görülmeden gidilmesi bir kayıptır. Ama bir başlangıç olmalı. O başlangıçta burası olmalı diye düşündük. Buradan itibaren bundan sonra turistlerimizi ağırlayarak Burdur'u gezdireceğiz. Biz buraya oldukça fazla kaynak aktardık aslında. Çünkü özel işler yapıldı burada. Ama buraya harcanan para yine Burdurlu'nun parası. Biz burada şimdilik ücret almayı düşünmüyoruz. Çünkü müzeler gezilirse anlam ifade eder. Belli bir ücret olursa vatandaşımız buna imtina ediyor. Ekonomik koşullar çok kolay değil. Öncelik olmaması bizi üzer. Önceliğin nedeninin de ekonomik olması bizi daha çok üzer. Biz burayı öncelikli hale getirebilmek için ücretsiz yapacağız. Ücretsiz bir müzemiz var. Herkesi davet ediyoruz.
Burdur'un Çavdır ilçesine bağlı Söğüt beldesinde yapılan tarım sergisi açılış törenine katılan ve burada bir konuşma yapan Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, tarım milli ekonominin temelidir. Bunun için tarımda kalkınmaya büyük önem vermeliyiz dedi.
Burdur'un Çavdır ilçesine bağlı Söğüt beldesinde yapılan tarım sergisinin açılışı il ve ilçe protokolünün katılımıyla düzenlenen törenle yapıldı. Yayla domatesinin başkenti olarak anılan Söğüt beldesinde Çavdır Örtü Altı Üreticiler Birliği tarafından Söğüt Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen tarım sergisinin açılışına katılan ve burada konuşma yapan Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, tarım milli ekonominin temelidir. Bunun için tarımda kalkınmaya büyük önem vermeliyiz dedi. Milletvekili Akbulut, üretici ülke koşullarında yarınını göremiyor. Biz planlı üretim yapılmasından yanayız diyerek üreticinin enflasyondan ve kurdan zarar görmeyeceği tarım politikalarının uygulamaya konulması gerektiğine vurgu yaptı.
Tarım fuarları biliyorsunuz hepimiz için çok önemli ama öznesinde çiftçimizin olduğu, tam kalbinde çiftçimizin olduğu fuarlardır. Fuarların anlamlı olması adına çiftçilerimizin çok güçlü olmaları gerekmektedir. Bu anlamda birkaç kelam etmek istiyorum müsaadenizle. Tabii ki ülkemizde özellikle Burdur'umuzda tarım hayvancılığın çok önemli olduğu bilindeyiz ve tarım sektörünün milli ekonominin temelinin ziraat olduğunu düşünen bir anlayıştan da geliyoruz. Yine tarımı hor görenin yarını zor göreceği inancından geliyoruz. Bu anlamda planlı bir üretimin yapılmasından yanayız. Yani bugün Türkiye'ye örnek olabilecek özellikle domates üreticiliğinde tüm Türkiye'nin tanıdığı Söğüt beldemizdeyiz. Üreticilerimizle alakalı yol kazalarının muhakkak ki önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Her yıl Ekim ayında üreticilerimiz üretime başlamadan önce muhakkak ki kendilerine belli bir maliyet muhakkak çizilmelidir. Yol kazalarının önüne geçebilmesi adına tohum fiyatlarındaki, mazot fiyatlarındaki, ilaç fiyatlarındaki artıştan etkilenmemeleri muhakkak sağlanmalıdır. Örneğin harman kaldırıyorken 18 TL'den kullanan mazotu çiftçimiz ne yazık ki bugün 40 liranın üzerinde kullanıyor. Tabii dünyadaki enflasyondan kaynaklı ya da kurdan kaynaklı bir artış söz konusu olabilir. Ama o aradaki 22 TL'lik mazot farkı örneğin çiftçilerimizin üretimde kullandığı mazottan desteklenme olarak tekrar geri ödemesi yapılması gerekmektedir. Bizler çiftçilerimizin önünü açmalıyız, çiftçilerimizin yolunu açmalıyız ki ülkemizde bolluk olsun, ülkemizde bereketli olsun. Efendim tarım fuarımızın hepinize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Burdur Valisi Türker Öksüz ilçe ziyaretleri kapsamında Çavdır ilçesini ziyaret etti. Vali Öksüz ziyareti sırasında yetkililerden ilçenin genel durumu hakkında kapsamlı bilgi aldı. Burdur Valisi Türker Öksüz ilçe ziyaretleri kapsamında Çavdır ilçesini ziyaret etti. Çavdır programına kaymakamlık ziyaretiyle başlayan Vali Öksüz, Kaymakam Vekili Mustafa Gövercin'den ilçenin genel durumu, yürütülen hizmetler, proje ve çalışmalarla ilgili kapsamlı briefing aldı. Kaymakamlık ziyareti sırasında Vali Öksüz'e Burdur Milletvekili Adem Korkmaz, İl Emniyet Müdürü Ümit Bitirik, İl Jandarma Komutan Yardımcısı Jandarma Albay Engin Hatipoğlu eşlik etti. Çavdır programının son bölümünde İl Özel İdaresi tarafından yapımı tamamlanan cemevinde incelemede bulunan Vali Öksüz, kısa süre içerisinde hizmet vermeye başlayacak Çavdır İmam Hüseyin Cemevi binası hakkında yetkililerden bilgi aldı. 2023-2024 eğitim öğretim yılının başlamasının ardından Isparta'da asayiş ve trafik tedbirleriyle ilgili toplantı yapıldı. Toplantıya Isparta Valisi Aydın Baruş başkanlık yaptı. Toplantıda eğitim güvenlik tedbirleri görüşüldü.
2023-2024 eğitim öğretim yılında alınacak asayiş trafik tedbirleri toplantısı yapıldı. Isparta Belediyesi Kültür Merkezi'nde Vali Aydın Baruş Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıya Belediye Başkan Yardımcısı Fahrettin Gözgün, İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur, İl Emniyet Müdürü Ahmet Cengiz Koçak, İl Jandarma Komutanı Albay İlker Şimşek, ilgili kamu kurum müdürleri, okul müdürleri ve okul aile birliği başkanları katıldı.
2022-2023 eğitim öğretim yılı içerisinde, yani geçtiğimiz eğitim öğretim yılı içerisinde ilimizdeki okullarda ve yakın çevrelerinde ya da okullarla bağlantılı narkotik olayı meydana gelmemiştir.
Çocukların güven ve huzur içerisinde okullarına ulaşmaları gerektiğine vurgu yapan Vali Baruş, çocukları kendilerine birer emanet olarak gördüğünü söyledi.
Okul idarecileri, yöneticiler, milli eğitim ve ilgili kurumlar olarak iki temel görevimiz var. Birinci görevde tüm kurumlarımız tabii bundan sorumlu. Yani okullarımızın ve öğrencilerimizin güvenli bir ortamda, huzur içerisinde okullarına gidebilmeleri, derslerini görebilmeleri, okul içerisinde kalabilmeleri için hepimize görevler düşüyor. Biz çocuklarımızı evinden çıktığından itibaren aslında emanet olarak alıyoruz ailelerden. Çocuklarımızın Her türlü endişeden uzak bir şekilde, kendini rahat hissedecek bir şekilde okuluna girmesi çok çok önemli. Bunun için gerek okul servislerine yönelik, gerek trafiğe yönelik tedbirleri, yine okul çevresindeki güvenlik tedbirlerini, çocuklarımıza herhangi bir şekilde zarar verebilecek potansiyel tehlikelere karşı alacağımız tedbirleri planladık. Geçen haftadan itibaren bunları yürürlüğe koyduk ve 11 Eylül itibariyle de tüm okullarımız eğitime başlayınca bu tedbirlerimizi yoğunlaştırdık. Bu tedbirlerden maksat çocuklarımızın gerek okul çevresinde ders esnasında veya okuldan okula giriş çıkış yaparken kendilerini güvende hissetmeleri, etraftan gelebilecek herhangi bir tehdite karşı ailelerimizin rahat olmaları, endişe içerisinde olmamalarını temin etmek.
Eğitimin temel amacının çocuklarımızı hayata hazırlamak olduğunu söyleyen Vali Baruş, bunun yanında akademik başarıları için de çalışılması gerektiğine vurgu yaptı.
Çocuklarımızı güzel bir şekilde hayata hazırlamak. Yani eğitimin temel amacı bu. Çocuklarımız geleceğe iyi hazırlansın, gelecekte bu ülkenin kalkınmasında, gelişmesinde, Türkiye Cumhuriyeti'nin adının şan ve şerefle dış dünyaya karşı duyurulmasında çok önemli rollere sahip olacaklar yetişkin kişiler olarak gelecekte. Onun için de onların bir taraftan akademik başarısını artırmak için çalışmamız gerekiyor. Akademik başarının artırılması da sizlerin vereceği emeklere, yoğun çabalara bağlı. Hiçbir öğrencimizi ayırt etmeden, her öğrencimizin ayrı bir potansiyel taşıdığını bilerek ve içlerindeki cevherlerin farklı farklı olabileceğinin farkında olarak bu eğitim çabalarını, çalışmalarını, sınavları, hazırlık süreçlerini sadece yöneticiler olarak değil, öğretmenlerimizle birlikte, ailelerimizle birlikte ve gerektiğinde diğer kurumlarla işbirliği halinde güzel bir şekilde yürütmemiz lazım.
Ardından İl Emniyet Müdürlüğü, Çocuk Şube ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlükleri ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından birer sunum gerçekleştirildi.
Okul giriş çıkış saatlerinde asayiş ve trafik yönünden gerekli tedbirleri alacak, gerekli hallerde ilgili birimlerden yardım talep edecektir. Ayrıca okul servis araçlarına yönelik denetimler yapacaktır. Okul yöneticileriyle çocukları suçtan ve zararlı alışkanlıklardan korunmasına yönelik işbirliği içerisinde çalışmalar yapacaktır.
Eğitim öğretim saatleri içerisinde yasal veli izni olmaksızın öğrencilerin okul dışına çıkmalarıyla ilgili gerek okul idarelerimizin gerek nöbetçi öğretmenlerimizin tedbir alarak bu hususu çok titizlikle takip etmelerini, hepimizin sosyal medya ve çeşitli ortamlarda zaman zaman okullarımızdan farklı görüntüler gelebiliyor.
Hangi kademede olursa olsun ilkokul, ortaokul, lise, tüm okul kademelerimizde cep telefonuyla ilgili tüm tedbirlerin arkadaşlar sıkı bir şekilde alınmasını.
Toplantının kapanış bölümünde ise Vali Baruş, salonda bulunan okul aile birliği yöneticilerinin talep ve önerilerini dinleyerek iletilen sorunlarla ilgili çalışma yapılması talimatı verdi.
Denizli Beyağaç Belediyesi tarafından organize edilen 12. Geleneksel Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan Güreşleri yarın canlı yayında gün boyu Kanal 15 ekranlarında güreşseverlerle buluşacak. Takip etmeyi unutmayın. Denizli Beyağaç Belediyesi tarafından organize edilen Kırkpınar Altın Kemer Ebedi sahibi Baş Pehlivan Devlet Sporcusu Hüseyin Çokal isminin yaşatılması amacıyla düzenlenen 12. Geleneksel Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan Güreşleri yarın yapılacak. Güreşler yarın Kanal 15 ekranlarından canlı yayınla güreş severlere ulaşacak. Çok sayıda güreşçi ve baş pehlivanın katılımıyla yapılacak olan 12. Geleneksel Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan Güreşlerinde güreşçiler kıyasıya mücadele edecek. Beyağaç Belediye Başkanı Mustafa Akçay, çevre il ve ilçelerin tüm güreş severlerini Beyağaç Belediyesi Yağlı Pehlivan güreşlerine davet etti. Güreşleri Kanal 15 ekranlarından yarın canlı yayınla takip etmeyi unutmayın. Haberlerimizin ardından sırayı hava durumu alıyor.
Sektöründe kalite ve güvenin adresi Düzgünoğlu Çatı İzolasyon Sistemleri hava durumunu sunar.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava az bulutlu ve açık geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur 31, Bucak 30, Gölhisar 29, Tefenni 28, Yeşilova 29, Ağlasun 27 derece. Bölgemiz alçak basınç sisteminin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava az bulutlu ve açık geçecek. Rüzgar kuzeyli, öğle saatleri güneyli yönlerden hafif yer yer orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıklarında önemli bir değişiklik beklenmiyor. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur 12.31, Ağlasun 13.28, Çeltikçi 11.31, Bucak 14.31, Yeşilova 14.29, Karamanlı 13.27, Kemer 15.29, Tefenni 13.28, Gölhisar 9.29, Çavdır 14-28, Altınyayla 13-27 derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta 14-29, Antalya 24-35, Denizli 17-35, Uşak 13-28, Afyonkarahisar 10-27, İzmir 18-33, Kütahya 8-26, Muğla 17-32 derece.
Sektöründe kalite ve güvenin adresi Düzgünoğlu Çatı İzolasyon Sistemleri hava durumunu sundu.
Bu gece Burdur'da Özdoğan, Bucak'ta Yetimoğlu Eczaneleri Nöbetçi Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizlere aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.